Hüseyin Çavuş'um.
Söyle.
Bir grup asker var. Talime katılmıyor. İstemiyorlarmış.
Kim onlar?
Şunlar. Elebaşları var.
Göster bak. Şunlar mı?
Evet, oradakiler.
Hadi herkes hizaya! Kalkın ayağa hadi! Kalk! Kalk diyorum. Kalk! Duymuyor musunuz lan beni? Kalk hadi! Kime diyorum?
Üşüyoruz. Kardeşlerim hasta.
Asker! Bak son kez ikaz ediyorum. Kalkmazsan ceza vereceğim. Kalk! Tut kaldır şunu onbaşı.
Emredersiniz. Kalk asker.
Lan kalk!
Dur! Lan dur!
Onbaşı! Rahat. Oturun. Oturun, oturun. Bir çorbada ben içerim çavuş.
Emredersiniz kumandanım.
Alpe'de artan kemik ne varsa. Yemek seçmez kendileri. Çocuklar haklı. Soğuk çavuş. Gerçi öldürecek kadar değil. Haksız mıyım?
Sarıkamış'ta öldürdü kumandanım. Dayımı, kardeşimi öldürdü.
Soğuk deyince benim aklıma ne gelir biliyor musun?
Kumandanım.
Sağ olasın. Baba evindeki ocağımız. Çocukken erken kalkardım bazen. Yaz kış fark etmezdi. Anam o ocağı yakana kadar üşürdüm. Mutfaktaki ocaktan ne olacak? Bütün evi ısıtacak değil. Ama olsun. O ocak yandı mı içim ısınırdı. Dünyanın en büyük donanması geliyor çocuk. İngilizler, Fransızlar yedi düveli toplamış. Düveli muazzama diyorlar bir de. Düveli muazzama. Şu Çanakkale Boğazı'nda onları durduramazsak ne olacak biliyor musun? Nerelisin sen?
Bitlis kumandanım.
Bitlis'teki ocağı var ya baba evinin. O sönecek.
Sen nerelisin?
Aydın kumandanım.
Senin baba ocağın da sönecek. Sen çocuk.
Kırşehir kumandanım.
Seninki de sönecek. Seninki de sönecek, seninki de sönecek, seninki de. Hepinizinki sönecek.
Ben size soğuk vaat ediyorum. Ben size açlık vaat ediyorum. Ben size perişanlık vaat ediyorum. Ben size ölüm vaat ediyorum, ölüm. Ben Yarbay Mustafa Kemal. Baba ocağınız sönmesin diye size zafer vaat ediyorum. Düveli muazzamanın geleceği varsa göreceği var diyorum. Siz de benimle varım diyor musunuz? Varız! Duyamadım asker. Varız! Benimle yürür müsünüz? Yürürüz! Ölüme! Ölüme! Zafere! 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 Gazamız mübarek olsun.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh, gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of, gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimizin nişanlı, kimimiz evli. Oh, gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Oh, gençliğim eyvah.